Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Bitcoin'de neler oluyor? Altcoin'ler artık bizlere bir şeyler mi aslında söylüyor veya biz artık alımlara başlıyoruz mu? Bunu konuşacağız sizlerle birlikte. Hızlı bir şekilde başlayacağım. Videoya beğeni ve yorum atanlara şimdiden teşekkür ederim. Hızlı bir şekilde başlayalım. Öncelikle şunu konuşmamız lazım. Bir boğa sezonu artık geliyor mu? Teyitler artık tamam mı? Arkadaşlar teyitler artık full, hatta eksiksiz bir şekilde tamamlanmıştır. Haberiniz olsun. Bu konuda artık kimsenin şüphesi olmasın ve aslında şunu da sizlere söylemem gerekiyor arkadaşlar. Altcoin'ler için de aslında teyitler artık tamamdır. Hiçbir eksiğimiz yok. Peki sattık alamayacağız, her şey uçtu gidiyor diyeceksiniz. Farkındayım arkadaşlar. Çoğu altcoin'in grafiği hala da bu şekilde kalmaya devam ediyor. Haberiniz olsun. Bir şeyin kaçtığı yok. Buradaki önemli olan şey boğa teyitleriydi. E, boğa teyitleri artık tamamlanmıştır. Önümüzdeki beş altı aylık süreç çok güzel geçecektir. Bu konuda bir şüphemiz yok. Tabii ki kriz ortamı oluşmazsa bir problem çıkmayacaktır. Bitcoin düşen trendi vardı. Burada açtık, tam gidiyoruz derken son gün, haftalık kapanışa son günler kala yine aşağısına attı ve sonra tek mumlarla beraber gitti. Peki burada Bitcoin giderken altcoin'ler gitmedi. Eksiksiz bir şekilde hepsi olduğu yerde sabit kaldı. Sadece şuradaki son mumlarla birlikte altcoin'ler yüzde on yüzde on beş yükseldi. Buradaki olay aslında dışarıdan piyasaya para girmesiydi. Bu son dakikalarda arkadaşlar Bitcoin dominansı gevşedi, Bitcoin'in fiyatı yükseldi, altcoin'lere de para girdi Bitcoin'den daha çok. Yani bu neydi? Ethereum'du. Ethereum'un çıkmasıyla beraber ne oldu? Altcoin'ler cesaretlendi. Şimdi sizlere Ethereum ta bu kısımlardayken dedim ki sayın arkadaşlarım, Ethereum şu seviyeyi aşacak. iki bin sekiz yüz ile iki bin dokuz yüz aralığını aşacak ki altcoin'lerde boğa sinyali alalım. Ne oldu? Ethereum buraya gidene kadar altcoin'ler kıpırdamadı. Ethereum burayı açtıktan sonra ise arkadaşlar altcoin'lerde bir kıpırdama gördük. Bitcoin dominansı aşağı doğru gevşediğini gördük. Yani kritik seviye artık Ethereum tarafında aşılmıştır. Şimdi şu anda akıllarda tek bir soru var. Piyasa hiç geri çekilmeyecek mi? Arkadaşlar amaç Bitcoin dominansını yukarı tırmandırmaksa nasıl olur diye hesaplayınca şöyle bir senaryo aklıma geliyor. Şu anda Ethereum dirençte ve Bitcoin ise yine tırmanmak isteyecektir. Bu hafta içi ufak düzeltmeler gelebilir, aklınızda bulunsun. Ethereum örnek veriyorum üç bin yüz elli dolardan bir anda üç binlere kadar, iki bin dokuz yüz elliye kadar düşebilir. Düştükten sonra yine toparlanma aşamasına gelecektir. Çünkü burada çok sağlam bir direnç kırdı. Bunun bir testi olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani düşerse şaşırmayın. Peki Diğer bir soru. Alım yaptın mı? Hayır, daha alım yapmadım. Fakat şunu söylüyorum sizlere, bu saatten sonra aldığınız yerin çok bir önemi yoktur arkadaşlar. Bütün boğa teyitleri tamamlanmıştır. Sen almışsın yüzde on yukarıdan, işte diğeri almış yüzde otuz yukarıdan, fark etmiyor. Altcoin grafiklerini açtığımda R V N'den örnek göstereyim sizlere hızlı bir şekilde. Daha grafiklerin ta dibindeyiz arkadaşlar. Bakın grafik bu şekilde. Biz daha buralardayız. Veya sizlere bugün paylaştığım grafik bu grafikte arkadaşlar, I O T A'nın grafiğiydi. Bu da diplerde oturmaya devam ediyor. Şimdi alımları şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Her geri çekildiğinde altcoin'ler kademe kademe eklemeyi düşünüyorum. Yani artık istediğiniz yerden alabilirsiniz, özgürsünüz. Ben kademe kademe toplamayı düşünüyorum bu hafta içinde özellikle. Her düştüğünde yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde ellisini sokmayı düşünüyorum paranın. Belki de bir anda hepsini sokacağım, hiç belli olmaz. Ama şunun bilincinde olun arkadaşlar. Ucuzladığı anda almaya devam ediyor olacağım. Yani bu hafta alım haftası, isteyen istediği yerden dilediği coin'i alabilir. Sepeti sonradan paylaşacağım çünkü şöyle bir şey var. Her düştüğünde alacağım coin farklı olacak. Yani hızlı bir şekilde, toplu bir şekilde sizlere bunları duyuramayacağım. Çünkü bir gün birini alacağım, diğer gün diğerini alacağım. Düşmesine göre veya geri çekilmesine göre ufak geri çekilir alırım, az fazla geri çekilir daha fazla alırım. Bunun ayarı yok. Bir de şunu da söyledim sizlere, yapay zeka ile alakalı coinler de alacağım arkadaşlar. X A I bunlardan bir tanesi. Onu da sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Şuradan hatta Binance'ten göstereyim sizlere arkadaşlar. Bakın burada zaten var. Yapay zeka tabii ki bir sürü coin var arkadaşlar. Bir de şunu sizlere söyleyeyim. Gündemde olan coinleri de alacağım. Bunlardan bir tanesi de X A I mesela. Grafiğine baktığımda çok ucuz bir coin görüyorum burada. Zirvesi bir nokta altı dolar. Şu anki seviyesi sıfır nokta yirmi iki dolar ve sadece buradan bile alıp kenara koysam ve sadece şuradaki son dibe kadar gitse bizlere yüzde yüz elli yedi kazandırıyor ve bayağı da, da akümüle oluyor gördüğünüz gibi. Şuradaki direnci açtıktan sonra yolunun çok açık olduğunu görüyorum. Yani bu şekilde gündemdekileri de hedefime aldım. Yapay zeka ve X A I gibi coinler de gündemde var. Şimdi gelelim asıl grafiğimize arkadaşlar. Altcoin dominansı. Altcoin dominansı haftayı bu şekilde kapatırsa kırmış sayılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Seviyesini de sizlere vereyim. Şöyle dokuz nokta otuz yedinin üzerinde kapatırsa arkadaşlar tekrardan grafik buradan yukarı devam edebilir. Çünkü buradaki kapanış fake olarak kalmış olacak ve altcoin dominansı trendten destek alarak yoluna devam edecek gibi gözüküyor. Bir de şurada bir düşen trend var arkadaşlar. Bu düşen trendi de kırarsak altcoin'ler bir anda yüzde kırk yüzde elli görme şansları var. Çünkü önleri bomboş. O yüzden bir boğa sezonu yaşayacaksak aldığınız seviyenin bu saatten sonra pek bir önemi yoktur. Haberiniz olsun. Bu gece kapanış önemli. Umarım böyle kapatır, biz de rahatlarız. Gelelim Bitcoin dominansına. Dominansta gördüğünüz gibi arkadaşlar gevşedi ve tekrardan toparlanmaya çalışıyor. Buradaki yükselen trendi kırarsak eğer Altcoin'lerde mega rally yaşarız diye düşünüyorum. Buradaki yükselen trendin kırılması şartıyla. Şu anda dominans tekrardan toparlanmaya başladı. Bu hafta düzeltmeler gelebilir. Kısa vadeli geri çekilmeler olabilir. Fırsat bu fırsattır. İsteyen kullanır. Baktık ki geri çekilmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok deriz. Trend kırılımlarıyla beraber altcoin'leri almaya devam ederiz. Mesela X I burada trendi kırar, sıfır yirmi beşleri kırar. Ondan sonra almaya başlarsın. Veya I O T'ye göstermiştir. Ondan yine hızlı bir şekilde gitmeye devam edelim. Bakın burada bir düşen trendi var. Kırar, öyle almaya başlarsın. Demek istediğim bu aslında, eğer aşağı inmezlerse. Burada tercih sizlere bırakıyorum. Çünkü ben duruma göre alımları yapacağım ve zaten çoğunlukla video çekmeye çalışacağım sizlere arkadaşlar. Bu konuda şüpheniz olmasın. Şunu da diyen arkadaşlar da şimdi seslenmek istiyorum. İşte aldırmadın, sattın, yüksekten aldın. Bakın arkadaşlar, hayal ettiğiniz boğa nedir bilmiyorum ama bir boğa geliyorsa istersen dibi vurursun, istersen yüzde on yukarıdan alırsın, istersen yüzde kırk yukarıdan alırsın. Bu önemli değildir. Sen gerçekten boğayı kolluyorsan, boğayı vuracaksan o zaman şikayet etmemen gerek. Çünkü sinyalleri aldık biz. Kafamız rahat, hiçbir sıkıntımız yok. En azından şunu demiyoruz yani işte düşen trenddeyiz, şuradan aşağı bir daha çakılır mıyız demiyoruz. Artık bu trend yok. Artık bizim bu trendimiz var. Bu trende baktığımızda ise bunu bile aşan bir Bitcoin var. Bakın burada bayağı direnç görevi gördü ama yine kırılımını yaptı. Bu da şu anlama geliyor. Dışarıdan piyasaya para giriyor. Bitcoin dominansı düşerken her şey çıktı. Dışarıdan piyasaya para giriyor arkadaşlar. Bakın altın tarafındaki yatırımcının geleceğini söyledim. Altın tarafındaki yatırımcının bir kısmı geldi. Piyasa alevlendi. Bu grafiğin önemini bir kez daha görmüş olduk. Bu grafiğin kırılımıyla beraber Bitcoin'deki alımlar hızlandı farkındaysanız çok işimize yaradı. Dolar endeksi tırmanışına devam ederken dolar endeksinin Ocak ayından sonra özellikle gevşemeye devam edeceğini düşünüyorum. Mayıs ayına kadar, Nisan ayına kadar piyasaları çok pozitif olmayı düşünüyorum. Aksi bir durum yaşanmazsa. Total iki tarafında haftalık kapanış bu şekilde gelirse burada da bir kırılım olacaktır. Belki kırdıktan sonra aşağıya doğru bir test yapabilir. Burada altcoin'ler biraz fazla çakılabilir. Önemli değil. Önemli olan devamlılığı olacaktır. Buradan da teyidi almış sayılırız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Tether dominansına baktığımızda arkadaşlar burada bir yükselen trend vardı. Aşağı kırmıştı ve buradaki direnci de artık aşmış bulunmakta. Buradaki desteği de aşağı doğru kırdığımızı görüyoruz ve sonraki bizim desteğimiz ise şuradaki seviye, yani dört otuz üçlere kadar yolumuz açık. Burada da Bitcoin'i yükseltmeye devam edebilirler. Evet, aslında konuşacağımızı konuştuk. Sizlere bu mutlu haberi vermek de beni çok rahatlattı. Çünkü negatif negatif bıktım gerçekten. Piyasanın bir şeyler yapması lazımdı ki pozitife dönelim dedik. E bunları da yaptı sağ olsunlar artık. Bundan sonraki süreçte ise haftalık kapanışlarla beraber bu geceki çok güzel günler bizleri bekliyor olacaktır. Dediğim gibi bu hafta her düşüş bir fırsattır alım için, haberiniz olsun. Uzun vade sepetlerimizi hızlı bir şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şunu da sizlere söylemek istiyorum. Zarardayken satmamak kolaydır. El kol bağlı gerçekten bekliyorsun ama artık boğa sezonuna giriyorsak iki x gördüğünüzde, üç x gördüğünüzde satmak isteyeceksiniz. Devamında yükselişler gelirse bu sefer sıkıntı olur. Şunu da söyleyenler olacaktır. Yeter ki iki x, üç x görelim de rahatlayalım. Haklısınız arkadaşlar. Piyasa üç yıldır ne iki x verdi ne üç x verdi. Hep düştü. Bazı coinler gitti ama çoğunluğu yüzde doksanı hala da diplerde sürünmeye devam ediyor. O yüzden kaçırdığımız bir şey yok. Herkes rahat olsun. Güzel günler artık bence bizleri bekliyor. Video bu kadardı. Hepinize teşekkür ederim. Beğeni ve yorum atanlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun.